İstediğinizi atabilirsiniz, fark etmiyor bir saniye. Hepsini atın, sıkıntı olmasın. Tamam dostum, artık devam edebilirsin.
Haber geçeceğiz kardeşim ajanslara.
Kitapları buraya alalım. Kitapları buraya alıyoruz. Aynen dostum. İstediğinizi atabilirsiniz, fark etmiyor bir saniye. Hepsini atın, sıkıntı olmasın.
Aha çocuklara. Bekle. Bir bakar mısın kardeşim sen de? Tamam, teşekkür ederim. Hah. Haber geçeceğiz. Muhtemelen görürsünüz. At onu.
Gönüllü gençlerimiz, gençlik merkezimizin gönüllü gençleri, müzik grubuyla uğraşan gençlerimizin bir fikri vardı. Bu fikir de şuydu. Malum köy okullarımız var. Okullarda kitap sorunumuz var. Kütüphane problemlerimiz var. Gençler müzik grubu olarak biz bir konser vermek istiyoruz ve bunu gönüllü yapmak istiyoruz. Organizasyonu da üstlenmek istiyoruz. Düzce'deki ailelerin, Düzce'deki yaşayan vatandaşlarımıza yönelik bir konser. Bu konserde bilet yerine kitap istiyoruz. Bu kitapları toplayacağız inşallah bu akşam ve topladığımız kitapları güzel bir şekilde tasnif edeceğiz. İlimizin merkezinde, ilçelerimizin köylerinde ki kitabı eksik olan, kütüphanesi olmayan köylerimize kitaplarımızı gönüllü gençlerimizle birlikte ulaştıracağız. Bu akşam itibariyle katılımın da iyi olduğunu görüyoruz. Halkımızın teveccühünden dolayı ciddi manada kitap toplayacağız. Bu serüvende, bu hikayemizde Gençlerimize, özellikle gönüllü gençlerimize çok teşekkür ediyorum. Ve projeye katkı veren başta Sayın Valimiz ve İl Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah manalı ve anlamlı olur ve kitaplar yerini bulur. Tabii malum önümüz Ramazan ayı. Biz bu etki tepki meselesi, eğer ciddi manada kitap toplayabilirsek bunu açık hava konseriyle de ciddi manada yine tekrar bir kitap toplama kampanyası düşünüyoruz. İnşallah bu akşam ciddi manada kitap toplarız. Gençlerimiz de heyecanlanır. Bu heyecanla birlikte bir daha yapmayı planlıyoruz.
Ya iyi bir okur yazar kitaplarını evinde saklamaz. Diğer arkadaşlarıyla paylaşır. Bu kapsamda Gençlik ve Spor Bakanlığı kütüphanelerimizde, öğrencilerin kütüphanelerinde tozlanan kitapları köy okulundaki çocuklara ulaştırmak amaçlı bir kampanya düzenledi. Bu kampanyadaki de kitapları toplamak amaçlı bir konser düzenlediler. Konserde bilet parası yerine kitap alındı. Bu çok güzel bir şey çünkü köy okullarında kütüphanesi olmayan öğrenciler var, kütüphanelerinde kitapları olmayan öğrenciler var. Herkes şehirlerindeki imkanlara sahip değiller. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bu projelerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Boylu boyunca uzanıyorsa koynuna, olur olmaz içindeki çocuğa eller günahkar, diller günahkar, dünya günahkar, masum değil hiçbiri, masum değil hiçbiri. Dünya günahkar, eller günahkar, diller günahkar, bir tanem bütün.